Hamd Allah'adır. Ve biz ancak ondan yardım dileriz ve ona hamd ederiz diyor. Hani şimdi ben sana yardım edeyim dedi ya o Dimam bin Salebe. Diyor ki biz ancak Allah'tan yardım diler, Allah'a hamd ederiz. Allah kimi hidayet ederse onu saptıracak yoktur diyor. Ve kelime-i şehadeti söylüyor. Dımam bin Salebe şöyle diyor bakınız. Vallahi bu sözler sakince duran denizleri coşturacak sözlerdir. Bakınız, sakin duran denizleri coşturacak sözlerdir. Ben bugüne kadar bunlardan hiçbirini işitmemiştim. Ya Muhammed, Müslüman olmam için bana ne gerekiyorsa söyle, ben Müslümanlığı kabul ediyorum diyor. İşte aziz kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin yaşayışı buydu biliyorsunuz. Ona terk et bu görevi, yapma dediler. Yani bırak bunları, seni başımıza tac edelim. Mekke'nin en güzel kızlarını sana verelim, mal mülk sahibi yapalım seni, bırak bu davadan vazgeç dediler. Ama onun cevabı enteresandı biliyorsunuz. Sağ elime güneşi, sol elime de ayı koysanız ben bu davamdan vazgeçmem demişti. Yani ne demekti bu? Ayla güneşin iki ele konulması imkan dahilinde miydi? Hayır. Ama siz bu imkansızı dahi başarmış olsanız ben yine bu davamdan vazgeçmem demişti. Niye? Çünkü biraz evvel ayette de okudum. Yani öyle bir şey olması mümkün değildi. Çünkü o Allah tarafından görevlendirilmişti. Gerçekten o örnek alınacak bir insandı. Ayeti celilede zaten şöyle geçiyor malum haliniz. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'ı çok zikreden ve ahiret gününe inananlar için ve sizin için Allah'ın Resulü'nde en güzel örnekler vardır. Yani onun hayatına bakacaksınız. Onun hayatında neler var onlara dikkat edeceksiniz. İşte en güzel örnekler sizin için onun hayatındadır diyordu Cenab-ı Rabbül Alemin. Okuyan kardeşlerimizin malumudur. Yani İslam tarihini, siyer tarihini şöyle elinize aldığınız zaman doyamazsınız, kendinizi alamazsınız okumaktan. Şimdi bir gün 10 dirhem geçmiş Peygamber Efendimizin eline. Bir gömleğe de ihtiyacı var. Gitmiş pazardan 4 dirheme bir gömlek satın almış.
Giymiş onu üzerine, mescide çıkmış. Sahabeden birisi, o fakir olan sahabeler vardı biliyorsunuz. Bakıyor Peygamber Efendimizin üzerinde yeni bir gömlek var. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, gömleğiniz de ne güzelmiş. Hemen çıkarıyor. Hoşuna gitti galiba. Al sana hediye ediyorum. Bakın şimdi ona hediye diyor o gömleğini. 8 dirhemi, özür dilerim 6 dirhemi kalmıştı ya, o 6 dirhemin pazarda gördü, gidiyor 4 dirhemine bir gömlek daha satın alıyor. Geliyor onu giyiyor, giyecek ama gelirken bakıyor ki yol üzerinde bir çocuk ağlıyor. Ona soruyor, niçin ağlıyorsun evladım? Diyor ki benim efendim bana 2 dirhem verdi, pazardan bir şey almamı söylemişti ama ben de o parayı kaybettim. Hani o 10 dirhemden 2 dirhemi kalmıştı ya, hemen çocuğun eline sıkıştırıyor onu. Al oğlum, git o ihtiyacını al, söyleneni al ve efendine götür. Çocuk yine yerinden kalkmıyor. Diyor ki evladım niye gitmiyorsun? Efendim diyor, Peygamber Efendimiz'i tanımıyor çocuk bakınız. Efendim diyor, ben onu götürsem bile efendim beni yine döver. Çünkü ben geç kaldım. O çabuk gel demişti, geç kaldım. O zaman bakın aziz kardeşlerim, hangi sultan, hangi padişah, hangi lider bugün bunu yapar? O çocuğun elinden tutuyor, doğru pazara kadar götürüyor. O söylediği şeyi beraber alıyorlar ve evine kadar da o çocuğu götürüyor. Diyor ki peki birinci selamımı ve ikinci selamımı duymadın mı? Duydum. Niye cevap vermedin? Diyor ki Allah'ın Resulü'nden bize salat ve selam olmasını daha fazla istedim. Selam olmasını daha fazla istedim. Daha ziyade selam vermenizi istedim de ey Allah'ın Resulü onun için birinci ve ikincisinde selamınızı almadım diyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü nedir bu hal? İşte Peygamber Efendimiz anlatıyor. O zaman o kişi diyor ki ey Allah'ın Resulü, siz bir Allah'ın peygamberi olarak, Resulü olarak bu çocuğun elinden, bu kölenin elinden tutup buraya kadar getirdiniz ya, vallahi ben de şimdi onu azat ettim. Bundan sonra serbesttir. İstediği yere gidebilir. Peygamber Efendimiz o zaman şöyle diyor. Şu 10 dirhemin güzelliğine bakınız. Mübarekliğine bakınız. Bana bir gömlek giydirdi. Bir fakire de gömlek giydirdi ve bir de köleyi azat ettirdi. Şimdi aziz kardeşlerim, Bunu gerçekten yağ olsun diye söylemiyorum. Elhamdülillah, o kadar sizin güzel dirhemleriniz var ki, o kadar güzel alın terleriniz var ki, Bergheim'ına, Zindorf'una, Köln'üne, Elsdorf'una vesaire yerlere. Bakın, öyle güzel mescitler, camiler ve ibadet yerleri, ibadethaneler yaptınız. Bu hizmetleri böyle yürütüyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Ve Cenab-ı Hak öyle hayırlı ve uğurlu inşallah rızıklar hepimize nasip etsin. Hepinize nasip etsin. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz dediğim gibi işte bu. Ondan bir anekdot, bir örnek tabi vermeye çalıştım ben. Ama tabi onun hayatı anlatmakla bitmez. Ben burada sözlerimi toparlamak istiyorum ve son olarak da madem ki bir Almanya'dayız, Avrupa ülkesindeyiz. Bakınız biraz evvel dediğim gibi Almanya'dan, Batı'dan çeşitli bilim adamları Müslüman olmuşlardır ve Peygamber Efendimiz'i, o yüce insanı övmüşler, methetmişlerdir. Meşhur Alman bilgini Goethe, bakınız bir sözünde şöyle diyor. Hiç kimse Hazreti Muhammed'in prensiplerinden daha ileri bir adım atamaz. Avrupa'ya nasip olan bütün başarılara rağmen bizim konulmuş olan bütün kanunlarımız İslam kültürüne göre eksiktir. Biz Avrupa milletleri medeni imkanlarımıza rağmen Hazreti Muhammed'in son basamağına varmış olduğu merdivenin daha ilk basamağındayız. Şüphe yok ki hiç kimse bu yarışmada, bu yarışta onu geçemez diyor. Şimdi ben diyorum ki, ey insanlık, hani Goethe diyor ya, onun çıktığı merdivenin biz ilk basamağındayız diyor. Ben diyorum ki ey insanlık, birinci basamağında bile değilsiniz o merdivenin. Niye? Çünkü bakın aziz kardeşlerim, ileri saydığımız şu Avrupa'ya, Amerika'ya, Batı'ya, Doğu'ya nereye bakarsanız bakın, insanlığın hayatı bencillik üzerine kurulmamış mıdır? Oysa ki peygamberin hayatı, dini hayat bencillik üzerine kurulu değildir. Rabbim inşallah cümlemizi Kur'an'ın yolundan, peygamberin yolundan ayırmasın. Rabbim inşallah geçenlerimize rahmet eylesin. Çocuklarımızı, evlatlarımızı, torunlarımızı yine bu iki yoldan, iki hakikattan ayırmasın ve inşallah Son nefesimizde kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi cümlemize nasip etsin. Şu gurbet diyarında cümlemizin yardımcısı olsun. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Eyüp hocamıza yapmış oldukları bu çok anlamlı ve önemli konuşması için teşekkür ediyoruz. Ayrıca davetimize muhtereme eşiyle birlikte teşrif ettiklerinden dolayı da haseten teşekkür ediyoruz ve hocam boş çevirmiyoruz. Bu arada hocam kravatınız çok güzelmiş. Biz duymak istiyoruz hocam.
Evet, bu hediyeyi o zaman ben bağışlarsanız eşime vermek istiyorum. Hepinizin huzurunda.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız.